Hepinize merhabalar canlarım. Kanalımıza ve mutfağımıza hoş geldiniz. Ben Fatoş. Bugün yine sizlerle birlikteyim. Bugün sizlere taze yeşil bezelyeyi nasıl temizlemeliyiz onu göstereceğim. Birçoğunuz biliyorsunuzdur ama ailesinden uzakta yaşayan genç kızlarımız ve erkeklerimiz bilmeyebilir. Onlar için tarif etmek istedim. Evet, hemen temizleme aşamasını göstereyim sizlere. Biliyorsunuz ki taze bezelyemiz kılçıklı olur. Şöyle gördüğünüz gibi taze fasulye gibi. Şöyle çekince çok kolay bir şekilde gelir arkadaşlar. Evet, şöyle gördüğünüz gibi tekrar göstereyim. Şu şekilde koparıyoruz, şuradan kesiyoruz daha doğrusu. Şu şekilde iyice koparmadan, kesmeden şöyle asılıyoruz ve gördüğünüz gibi hemen geliyor. Tekrar şu tarafını şöyle koparsa bu taraftan devam edin. Eğer buradan da koparsa şu taraftan şöyle azıcık kesin ve şu şekilde kılçıkları çıkarsa şöyle alabilirsiniz gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim. Küçük parçalar, kılçıklar çıkabiliyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Evet, şöyle ikiye kesiyorum ben. Şu şekilde ikiye veya üçe de kesebilirsiniz. Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Şöyle açarak göstereyim ki böyle üçe de kesebilirsiniz. ikiye de, tamamen sizin arzunuza kalmış. Aynen şu şekilde doğrayıp yıkayıp taze fasulye gibi pişirebiliriz. Tekrar bir tane daha göstereyim. Şöyle alıyoruz. Gördüğünüz gibi hemen çekince zaten uzuyor. Kılçığı çıkıyor. Evet. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bu şekilde üçe kesiyorum ve atıyorum. Şöyle bir tane daha göstereyim. Bu hemen koptu gördüğünüz gibi. Bu şekilde hemen kopanları bu tarafından şöyle yaparsak gördüğünüz gibi hemen bu taraftan da kılçık çıkıyor ortasından. Şöyle. Evet, hepsini bu şekilde temizleyip pişirebilirsiniz. Ben şöyle önceden temizledim ve yıkadım süzülmesi için. Şöyle göstereyim. Evet, görmüş olduğunuz gibi şöyle pişirmeye hazır. Evet, taze yeşil bezelyemizi temizlemesi bu kadar basit. Gördüğünüz gibi şu şekilde kılçıkları çıkıyor. Şöyle. Bunları temizlersek daha lezzetli ve daha çabuk pişer. Evet, şöyle tekrar göstereyim. Temizlediğim, yıkadığım ve süzülmesi için süzgece koyduğum taze bezelyem. Evet arkadaşlar, bugünlük de bir videonun daha sonuna geldik. Başka tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kanalımızı beğenmeyi, abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer hala kanalımıza abone değilseniz ve yeni keşfettiyseniz abone olursanız bizi çok mutlu edersiniz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.